Yaşlı teyze küçük bir mavi canavarı sevgiyle büyütüyor. Fakat bir gün mavi canavar teyzeyi yemeye kalkıyor. Ama kimse sonrasında olacakları tahmin edemiyor. Yaşlı nine ağzını kocaman açıp canavarı bir hamlede yutuyor. Ardından içinde her türlü yiyeceğin bulunduğu bir kafesin yanına gidiyor. Kafesin yanında bir sepet duruyor. Birden sepet hareket ediyor. Nine sepeti açınca içinden başka bir küçük mavi canavar çıkıyor. Dış dünya küçük canavar için çok korkutucu. Fakat ninenin yüzünü görünce gülümsüyor ve sevinçle zıplıyor. Nine onu nazikçe kucağına alıp dışarı çıkarıyor. Bir parça yiyecek alıp canavara uzatıyor ama canavar yemek istemiyor. Yiyeceği koklayıp yüzünü çeviriyor. Bunun üzerine yaşlı nine bir çubuk alıp yiyeceği canavarın ağzına doğru itiyor. Sonra tuhaf bir şey oluyor. Yemeği yuttuktan sonra küçük canavar çok mutlu oluyor. Zıplamaya başlıyor ve ağzını yeniden açıp daha fazla istiyor. Nine gülümseyerek ona bir parça karides veriyor. Mavi canavar karidesi yer yemez büyüyor. O kadar heyecanlanıyor ki daha da çok yemek istiyor. Yaşlı nine bu kez bir sandviç çıkarıyor. Küçük canavar sandviçi tek ısırıkta yutuyor. Vücudu üçgen bir şekle dönüşüyor. Ardından nine ona birkaç muz veriyor. Canavar muzları yiyince sırtından küçük bir kuyruk çıkıyor. Nine sevgiyle ona bakıyor. Sepetten bir elma çıkarıyor fakat canavar elmayı ninenin elinden kapıyor. Bunun üzerine nine sepetteki tüm yiyecekleri çıkarıyor. Mavi canavar ne kadar çok yerse o kadar büyüyor ve kısa sürede tüm yiyecekler bitiyor. Artık yiyecek kalmayınca canavar öfkeleniyor. Gözü yaşlı nineye dikiliyor ve onu yemeye kalkıyor. Tam canavar ısıracakken yaşlı nine yine ağzını açıyor ve onu bir hamlede yutuyor.